My Team'in ilk bölümüyle karşınızdayım. My Team'e ilk girdiğimizde karşımıza böyle bir şey çıkıyor. Starter Pack, yani başlangıç paketleri, bunları seçiyoruz. İçinden rastgele şeyler çıkıyor. Ama ben oraları geçeceğim, direkt My Team'i tanıtayım sizlere. Kendi takımınızı oluşturuyorsunuz. Online oynanabilen bir mod. Gördüğünüz gibi takımınızın adını ve kısaltmasını siz belirliyorsunuz. Benimkiler şu anda hani kısaltması A ve G. Takımın adı Los Angeles Soldiers ama yeni bir takım adı arıyorum. Ve şöyle bir şey yapmaya karar verdim. Yorum olarak takım adı yazın arkadaşlar. Kendi uydurduğunuz bir isim yazın. Ben de belki arasından bir tanesini seçer ve kullanırım. Gördüğünüz gibi My Team çok detaylı bir mod. Hani her şeyi değiştirebiliyorsunuz. İlerleyen bölümlerde daha detaylı bir şekilde anlatacağım. Ama şimdi Challenges bölümüne girelim. Burada bilgisayara karşı oynuyoruz ama gördüğünüz gibi 5 level ve haftalık oyunlar var. Mesela dövmeli oyunculara karşı galibiyet almaya çalışıyorsunuz falan. Böyle güzel challenge'lar var. Manage Team'den kadronuzu değiştirebiliyorsunuz. Hani çünkü her maça istediğiniz kadroyla giremiyorsunuz. Mesela diyor ki kadronda bir tane gümüş oyuncu olsun, bir tane bronz oyuncu olsun falan, böyle ayarlamalar yapmanız gerekiyor. Onları da buradan yapıyorsunuz. Benim orada standart bir şey yazıyor. Normalde normal kadromuz. Ben oyunu Almanca'ya çevirmiştim bir ara. Sanırım oradan kalmış ve ilk maça girelim bakalım. Ben istediği şeyleri yaptım. Bu maç My Team modunda yaptığım ilk maç olacak. Daha önce girdim My Team moduna, takımımın adını yazdım ve geri çıktım. Hepsi buydu yani. Hiç maça falan girmedim, hiç online oynamadım ama ilerleyen günlerde hem online hem de single player şeklinde devam edeceğim bu seriye. Haftada 3 video yükleyeceğim bu seriden. Şimdilik belirli günleri olmayacak ama olursa Facebook sayfamdan duyururum. Kadroya bakalım. Kadroda Isaiah Canaan, Fredette, Bruno Caboclo, Kyle O'Quinn ve Henry Sims var. Tabi ortalamanın altında bir kadro. Zaten ilk maça da öyle ahım şahım bir kadro ile çıkmayı bekleyemezdik. Fredette'in üçlüğü çok iyi diye biliyorum oyunda. Isaiah Canaan da iyi oyun kuruyor. Yani elimizdekilerle yetinmeyi bilelim. Zaten modu iyice bir öğrendikten sonra daha da detaylı bir şekilde anlatırım sizlere ama bilen varsa, bu konuda bilgili olan varsa bana yazsın arkadaşlar. Şuna dikkat et, bu böyle olur, bu şöyle olur falan diye yazın. Hem bilmeyenler öğrenmiş olur hem de benim bilmediğim bir şey varsa ben de öğrenmiş olurum. Bu arada Isaiah Canaan ve Kyle O'Quinn bu takımdaki favori iki oyuncum. Isaiah Canaan gerçekten çok iyi oyun kuruyor ve bu hesitation hareketleri falan çok iyi. Kyle O'Quinn de çok sempatik olduğu için seviyorum. Yoksa hani iyi bir oyuncu olduğunu söylemek gerçekten zor. Bruno Caboclo da benim sevdiğim isimlerden bir tanesi. Kendisi 95 doğumlu ve kolları falan çok uzun, böyle fiziği tam bir basketbolcu fiziği. Şimdilik bu takımı sevdiğim gibi ama illaki değiştirmek zorunda kalacağım. Ama dediğim gibi My Team hakkında bildiğiniz her şeyi yorum olarak yazarsanız sevinirim. Hem bilmeyenler görmüş olur hem de benim bilmediğim bir sürü konu var. Çünkü bu My Team hakkında çok bilgili birisi değilim. Ortalamanın altında bir takım olarak bakacaksak yedek oyuncularımız hiç fena değil. Wayne Ellington, Jerami Grant, Jordan Clarkson, pota altında Ajinça, yani bu isimlerin iyi olmadığı belli. Ona bir şey demiyorum ama en azından elimden geldiğince bu kadroyu iyi kullanmaya çalışacağım. Takıma liderlik etmesini beklediğim oyuncu Fredette olacak çünkü üçlüğü A artı ve bu benim oyun stilime çok Cuk diye oturuyor diyebilirim. Onun A artı üçlüye sahip olması benim için çok büyük bir avantaj oldu. Onur'la yaptığımız online maçı izleyenler hatırlar. Byron Scott ya A artı ya da A ile atıyordu. Ona rağmen mükemmel bir maç geçirmişti. Dediğim gibi elimdekileri en iyi şekilde kullanmaya çalışacağım ama bu kadroya bir takviye yapabilir miyim onu yazın. Yapabilirsem kimleri getirebilirim kadroya ve nasıl getirebilirim onu da yazın. Bakarım belki aralarından güzel isimler çıkar ve takımı alabilirim. Bilmiyorum nasıl alacağım ama şunu söyleyeyim, bu modu oynamak için çok geç kaldım, bunun farkındayım ama zaten başlarda oynamak istemiyordum. Bilgisayarda hala hile yapanlar falan varmış. PlayStation 4'te de zaten oyuncuları toplayanlar topladı. O yüzden NBA 2K16'da aynı mod olursa başlangıçta bu tür modlara başlamak istiyorum geri kalmamak için. Bu arada spiker Caboclo dedi ama ESPN'deki bir spiker de Cabolo demişti. Soyadı nasıl okunuyor tam olarak bilmiyorum ama Cabolo demeyi tercih ediyorum. Bu modda takımıma Gerald Green'i katmayı çok istiyorum mesela. MyGM oynadım, katamadım. My Career'da yanıma gelmedi. Bu modda katmayı istiyorum. Yani 2K15'te bir Gerald Green'le adam akıllı oynamak istiyorum. Şu anda takımın en skoreri Fredette. 8 sayıda bir asisti var. Isaiah Cannon'a çok güzel pas. Atışı başarılı değil. Kendi reboundını kendi aldı Isaiah Cannon. O kısa boyuyla yeni bir 24 saniye kazandırdı takımına. 2K Smart Play dediğimiz bu set oynama oyununa bastım, bakalım neler yapacağız takımla derken Fredette bir anlık boş kalmıştı. Üçlüyü gönderdi ve 11. sayısını attı. Bunu unutmadan söyleyeyim, bu modda sanırım zorluk veya süre değiştirilemiyor. Maçlar 5 dakikadan oynanıyor ve zorluğunu bilmiyorum açıkçası. Ben direkt girdim maça. Yani baktım ama göremedim. Bu arada Fast Break'te Caboclo smacı bastı.
Needed every one of those rebounds.
Bu My Team modunun parayı veren düdüğü çalar tarzında bir mod olduğunu duymuştum ama tabii ki kesinlikle para yatırmayı düşünmüyorum. Hani o yüzden bir süre single player oynayacağım. Belki PlayStation 4'üm geri geldiği zaman online maçlarla karşınızda olurum. Çünkü ya bilgisayarda online oynamak istemiyorum çünkü artık her yeri hileci dolmuş. Ve ben o insanları anlayamadığım için onlarla da oynamak istemiyorum pek. Onlarla oynamak zaten çok böyle güzel olmuyor. O yüzden PlayStation geldiğinde ancak My Team'in online moduyla karşınızda olabilirim. Hatta belki bu videonun ikinci bölümü bile gelmez. Hani PlayStation 4'üm gelirse ve ondan devam edersem her şeyi baştan açarım ve her şeyi baştan daha detaylı bir şekilde anlatırım. Ama yine de hani belki 5. 6. söyleyişim olacak ama My Team hakkında beni bilgilendirin bu videonun altında, çok bilgiye sahip değilim. Şey falan güzel oluyor ama bazen mesela Lakers formasıyla oynuyoruz ama Lakers olmuyoruz. Online maçlarda öyle oluyor. Mesela Oklahoma'yız ama bizim kendi sahamız atıyorum New Orleans'ın sahası falan oluyor. Karışıyor biraz, güzel oluyor. Ve bunu da baştan söyleyeyim, bu serinin videoları uzun olmayacak arkadaşlar. 6-7 dakika olan videolar da olacak ama maksimum 9-10 dakika olacak ki 9-10 dakika olmaz bile. O yüzden 6-7-8 dakikalık videolarla devam edeceğim şimdilik. Zaten maçlar 5 dakika olduğu için böyle olmak zorunda. Arada Twitch'ten canlı yayından oynarım. 2K14'te falan vardı bu ama ben hiç bakmamıştım yani. Gerçekten bir kere bile tıkladığımı hatırlamıyorum üstüne.
Bu seriye başladım. Öğreneceğim ve güzel bir seri olmasını diliyorum şimdiden. Umarım sizler de beğenirsiniz. Bu arada Isaiah Cannon'ı baya baya sevdim ben. Evet, böylelikle bu maçın sonuna geliyoruz. İlk maçı 53-35 kazandık. Güzel bir takım galibiyeti oldu. Dediğim gibi Jimmer Fredette takıma liderlik etti. Maç sonunda da maçta ne yaptığımızı ve bunun sayesinde ne kadar My Team Point kazandığımızı falan görebiliyoruz. Ve böylelikle bu bölümün de sonuna gelmiş oluyoruz. Videoyu izledikten sonra beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Beni izlemeye devam edin. Takipte kalın.